Adnan Sular bize son durumu anlatıyor ve ben hemen sözü kendisine bırakıyorum.
Evet Ahmet Özdemir, aslında şu anda şiddetli bir rüzgarın da olduğunu ifade ederek yayınımıza başlayalım ki hakeza yapılan uyarılar İstanbul'da, daha doğrusu İstanbul dahil, Ankara dahil olmak üzere on yedi il için kuvvetli yağış uyarısı yapılmıştı. Tabi aslında geçtiğimiz günlerde turuncu uyarı verilmişti. Bu turuncu uyarı gereği hafta sonu yağış beklenmişti. Ancak beklenen yağış son anda rotasını değiştirince e, uyarı aşağı düştü ve e, beklenen yağış gerçekleşmedi. Ancak bugün özellikle Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve AKOM'dan yapılan hemen açıklamanın ardından İstanbul ve Ankara dahil olmak üzere on yedi il için uyarı yapıldı. Çünkü şiddetli yağış bekleniyor. Şu, şu an itibariyle İstanbul'da özellikle yağışın hafiften başladığını ifade edelim. Şiddetli bir rüzgar var şu anda ekranda görüyor olmalısınız. Gerçekten şu an şiddetini arttırmaya devam ediyor. Tabii akşama kadar, yani akşam on sekize kadar ciddi bir yağış bekleniyor. E, tabii bu anlamda aslında biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde özellikle Esenyurt ve buna benzer birkaç bölgede şiddetli yağış sonrası bazı dereler taşmıştı ve maalesef onlarca e, bodrum katını ev, e, su basmıştı, iş yerlerini su basmıştı. E, tabii hal böyle olunca da birçok zararla karşı karşıya kalmıştık. E, böyle bir e, olayla yeniden karşılaşmamak için e, buradan yetkililerin yapmış olduğu uyarıları dikkate almak lazım. Özellikle şu an itibariyle İstanbul'da başta Anadolu yakası olmak üzere e, Şişli ve Beykoz tarafında da e, özellikle Sarıyer bölgesinde yağışın e, etkisini arttırdığını söyleyebiliriz. Ki şu anda bulunduğumuz nokta Küçükçekmece Halkalı bölgesi. Burada da şu an itibariyle yağış e, çok şiddetli olmasa da rüzgarla beraber şiddetini artıracağını rahatlıkla görebildiğimizi ifade edelim. Evet, bir kez daha uyaralım. İstanbul ve Ankara başta olmak üzere on yedi il için şiddetli yağış ve fırtına uyarısı yapıldı. Bu uyarıyı dikkate almak lazım. Çünkü geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ee, özellikle Esenyurt başta olmak üzere birçok bölgede ev ve iş yerlerini su basmış ve milyonlarca liralık zarar oluşmuştu. Tabii burada aslında sadece vatandaşların uyması gereken e, kurallar belli. Eğer e, bodrum katlarında yaşıyorlarsa e, orada mümkün mertebe dikkatli ve duyarlı olsunlar. Herhangi bir şiddetli yağışa karşı e, teyakkuzda bulunsunlar. Aslında en büyük görevlerden birisi de belediye yetkililerine düşüyor. Onların da e, umarız e, bu uyarılar çerçevesinde gerekli tedbirleri almıştır. E, çünkü zaman zaman maalesef İstanbul'da birçok sel baskınları yaşanırken e, özellikle bazı yetkililer İstanbul'da olmadığı için zaman zaman uzaktan müdahaleyle işi geçiştirdiklerini görüyoruz. Ama inşallah bu kere böyle olmaz. İnşallah e, sel veya benzeri bir olayla karşılaşmayız. Ancak yetkililer uyarıyor. Şiddetli yağış var. İşte akşam on sekize kadar herkesin teyakkuzda olması gerekiyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Bu arada Adnan, hemen bir şey sormak istiyorum. Şimdi meteorolojiden sıklıkla araç, e, açıklamalar yapılmıştı. Sel baskını olabilir, yağmur yağacak, şiddetli rüzgar olacak. Hatta yerel yerel e, bölgelerde e, dolu yağışından da bahsetmişti. Şu an itibariyle hava sıcaklığında sert bir düşüş var mı? Bu konuyla ilgili de açıklama yapar mısın?
Evet, e, şu an tabii ki e, güneşli havaya göre elbette sıcaklık değerleri düştü. Ancak bu şu anda üşütecek bir seviyede değil. Yani e, şu anda dışarıda kısa kolla gelseniz herhangi bir şekilde üşümezsiniz. Ancak havanın oldukça serin olduğunu ifade edelim. Dolu yağışına gelecek olursak şu an itibariyle dolu yağışı yok. Ancak akşam on sekize kadar şiddetli yağışla beraber dolunun da yağması bekleniyor. Özellikle ben Serhat'tan rica edeceğim. Bakın şu anda e, arkamda görüyorsunuz. E, oldukça kapalı bir hava var. E, havayla beraber de sesini işitiyorsunuzdur. Şu anda e, ciddi anlamda etkileyici bir e, rüzgarın estiğini ifade edelim. Tabii bu e, rüzgarla beraber ilerleyen dakikalarda nasıl bir e, hal alır bilemiyoruz. Ancak yetkililer şunu ifade ediyorlar. Dolu yağışı ve özellikle şiddetli yağışa karşı herkes tedbirli olsun uyarısında bulunuldu. E, biz de şu an itibariyle tedbirlerimizi aldık. En azından e, buradaki rüzgardan uçmamak için e, zorla duruyoruz. Aslında şu an kameraman arkadaşım Serhat da zaman zaman rüzgarın şiddetiyle bir sağ bir sol yapıyor. Kamerayı tutmakta zorlanıyor ama e, umarız daha da zorluk çekmeyiz. E, çünkü gerçekten İstanbul'da özellikle İstanbul gibi mega e, mega kent, e, kentlerde bu tür e, af, e, afetlere yol açan olaylar yaşandığında son derece üzüntülü bir e, görüntü ortaya çıkıyor. Temennimiz odur ki bu yağış uyarısının ardından böyle bir görüntüyle karşılaşmamak dileğiyle diyoruz.
Peki, aman dikkat edin, kendinize iyi bakın, kolay gelsin. Çok teşekkür ederiz sevgili Adnan.